Merhabalar arkadaşlar. Şimdi veri konusundan devam ediyoruz. İkinci testimize geçtik. Yani ÖSYM tarzında sorular 1. Burada biraz daha değişik ÖSYM tarzında sorulara bakacağız. Toplam burada 11 tane sorumuz var. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bu sayılardan oluşan veri grubuna aşağıdaki sayıdan hangisi eklenirse bu veri grubunun medyanı değişmez diyor. Önce veri grubunu 3'ten büyüğe doğru yazalım. 3, 7, 12, 16, 20, 23 değil mi? Toplam 3, 6, 7 tane var. Bunun pardon. Bunun 6 tane sayı var. O zaman bunun medyanı nedir? Şu ortadaki iki sayının toplamının yarısıdır. 12, 16 bölü 2. Bu da buradan 28 bölü 2. Demek ki medyanımız 14. Şimdi 14. Sen buna 14'ü eklersen bunun medyanı değişmez. Şöyle düşün. 3, 7, 12. Sen buraya 14 ekledin, tamam mı? 16, 20, 23. Burası 3'lü, burası 3. Ne kaldı? 14 kaldı. İşte medyanımız 14 oluyor. 3'ten büyüğe doğru sıralanmış. İşte bu veri grubunda ortanca ile aritmetik ortalama değerleri birbirine eşittir diyor. Şimdi 4, 7, 13, 17. Şimdi burada kaç var? 3, 3 değil mi? Medyanını bulabiliriz. Şimdi medyan demek ortanca demektir, tamam mı? Diğer bir ismi. Medyanla ortanca aynıdır. Şu ikisinin toplamının yarısı değil mi? Medyan dediğin. 13 artı 17 bölü 2. Çünkü toplam 6 tane var ya. Ne yaparsın? Böyle ikişerli gruplarsın ve ortadaki ikisinin yarısını alırsın. Bu da buradan 30 bölü 2 15. Şimdi aritmetik ortalama da 15'miş yani. Çünkü birbirine eşit diyor bak. Peki aritmetik ortalamasını yazalım. Elemanları topla. Elemanları topla şöyle. Sonra kaç eleman var? 3, 6. 6'ya böl ve sonuç kaçmış? 15. 13, 20. 20 daha 40. Ondan sonra 40, 57, 61. 61 artı A. Şu 6'yı da karşıya çarpım olarak atabiliyorsun. 6 kere 15, 90. 61'i karşıya atarsan cevabımız 29 olur. Polat'ın bir hafta boyunca matematik dersinden çözdüğü soruların sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. 7 gün boyunca mod, medyan bunları sormuş. Şimdi bunun modu kaç? 20, 20, 20 değil mi? Modu 20. Peki aritmetik ortalamasını bulalım. Elemanları toplayalım. 20, 30, 20 artı 20, 40. Direkt toplayıp yazsaydık. Bölü 7.
20, 40, ondan sonra 40, 80, 100, 150, 180, 210. 210 bölü 7 kaç yaptı? 30. Aritmetik ortalaması 30. Pekala. Açıklık kaç? Önce bunu küçükten büyüğe doğru yazalım. 20, 20, 20. Tamam. Bunları yazdık. 30, 30, 40, 50. Bunun açıklığı kaç? Onu da yazalım. Son terim eksi ilk terim kaç yaptı? 30. Açıklığımız 30. Bir de medyanını bulalım. Toplam 7 eleman var. O zaman 3 buradan böleriz. 3 buradan böleriz. Ortadaki sayı medyan olur. Medyan da 30. Görüldüğü gibi açıklık 30, medyan 30 ve aritmetik ortalama. Yani aritmetik ortalama, açıklık ve medyan birbirine eşittir. Cevabımız E şıkkı olur. Evet, dördüncü soruya baktığımız zaman bir çemberin içine yazılan n pozitif tam sayısıyla oluşturulan sembol birden n'ye kadar olan artı tam sayıdan her birinin kendi değeri kadar tekrar edilmesiyle oluşan veri grubunu ifade ediyor. Mesela 3 ise 1, 2, 2, 3, 3, 3 falan. 10 ise diyor, bunu diyor mod ve medyan nedir? Şimdi 10'u şöyle yazalım. 10 nedir? 1, 2, 2, 3, 3, 3. Şimdi 4'ten itibaren şöyle yazalım. Mesela 4'ten kaç tane? 4. 5'ten 5 tane. 6'dan 6 tane. 7'den 7 tane. 8'den 8 tane. 9'dan 9 tane. 10'dan da 10 tane. Şimdi bunun toplam kaç eleman var? 1 artı 2 artı 3. Toplam 10 tane eleman var değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 falan. Bunu nasıl bulduk? Eleman sayısı çarpı ortanca terim. Yani 10 ile 1'i topla 2'ye böl ortanca terim için. Bu da 10 çarpı 11 bölü 2. Yani 110 bölü 2 55. Eleman sayısı 55. Şimdi 55'ten 55'i 2'ye bölersen kaç olur? 27,5. Doğru mu? Yani daha doğrusu 55'ten 1'i çıkart. Yani 27. eleman bizim medyanımızmış. Yani 28. eleman. Veyahut da şöyle düşün. 55'ten 1'i çıkart. 54. Onu da 2'ye böl. Kaç yaptı? 27. Şimdi baştan bir 27 eleman var. Sondan bir 27 eleman var. İşte şu 28. eleman bizim medyanımız. Tamam mı? Bu medyan. Bakalım 28. eleman hangisi oluyor? 1 buradan, 2 buradan, 3. 3 daha 6. 10, 15, 6 daha 21. 7 daha 28. 28. eleman bunun içindeymiş. Bu da kaçmış? 7. Demek ki modumuz kaç? 7. Medyanımız kaç?
Medyan 7. Moduna bakalım. Modda nedir? En çok tekrar eden. En çok tekrar eden kaç? 10. Çünkü 10 tane 10 var. Modu da 10. Bu ikisinin toplamını soruyor bize. Cevabımız buradan 17 olur. Bir bölgede 2023 yılı boyunca ölçülen ortalama yağış miktarı değerleri. Buraya alalım. Değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. İşte 2023 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran yağış miktarı. Temmuz, Ağustos falan. Aralığa kadar gelmiş. Ölçülen bu ortalama yağış miktarı değerlerinden oluşan veri grubunun modu ile aynı miktarda yağış alan aylar veri grubundan çıkarılıyor. Şimdi bunun modu ne bakalım. 50, 50, 50. Görüldüğü gibi 50'den bir sürü var. Modu 50. Bu kadar yağış alan aylar çıkarılıyor diyor. Yani mesela şu çıkarılmış. Bunlar takvimden çıkarılmış. Geriye bunlar kalmış. Bu kalanların diyor aritmetik ortalaması nedir diyor. 30, 20, 10, 10, 40. Bunları toplayalım. 30, 20 daha 50. 40, 10 daha 50, 100, 110. 110'u da 5'e bölelim. 110'u 10'a bölsek mesela 11 olur. 5'e bölünce tam iki katı 22 olur. Evet, kalan ayların diyor. İşlem hatası mı yaptık? Ha, şu 40 unutmuşuz ya. Şurada bir de 40 var değil mi? 110, 40 daha 150 olur. 150 bölü 6. Bu da buradan kaç olur? 25. Bir şirkette çalışan kişilerin aldıkları maaşların kişi sayısına göre dağılımı aşağıda verilmiştir. İşte mesela 5 kişi 20 bin lira alıyor. 4 kişi 25, 3 kişi 30 bin lira alıyor. 2 kişi 40 bin lira, 1 kişi 50 bin lira alıyor. Buna göre bu şirkette çalışan kişilerin aldıkları maaşların oluşturduğu veri grubu modu 20 bindir diyor. Medyanı şudur, açıklığı budur diyor. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Küçükten büyüğe doğru yazalım. Mesela 20. Kaç kişi 20 bin alıyor? 5. 25. Kaç kişi? 4. İşte 30. Kaç kişi? 3. 40. Kaç kişi 40 alıyor? 2. 50 de bir kişi alıyormuş zaten. Bunu da şöyle 1 yazalım. Şimdi toplam kaç arkadaşımız var? 5, 4 daha 9, 12, 14, 15. 15 kişi var. Şimdi bunun önce modunu bulalım. En kolay mod. En çok tekrar eden hangisi? 20. Değil mi? Modu 20. Peki medyanını bulalım. Medyan. Şimdi 15 kişi varsa 15'ten 1 çıkart 14. 2'ye böl 7. Demek ki 7 buradan, 7 buradan 8. bizim medyanımız olacak. 8. eleman nerede? 5 burada, 4 burada, 9. 8 bunun içinde değil mi? 8, 9 mesela. O zaman 8. kaç oluyor? 25 oluyor. Medyanımız o zaman 25. Bir de açıklığı bulalım.
Açıklık neydi? En büyük eleman eksi en küçük eleman. 50'den 20'yi çıkaralım. Kaç yaptı? 30. Modu 20'dir. Medyanı 25'tir. Açıklığı 30'dur. Cevabımız E şıkkıdır. Veri grubuna bir pozitif tam sayı eklendiğinde veri grubunun medyan ve açıklık değerlerinin değişmediği görülüyor. Şimdi buna göre eklenen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Bir pozitif tam sayı eklendiği zaman şöyle bakalım. 3, 5, 5, 7, 9. Şimdi bunun medyanı kaç? Önce ona bakalım. Medyanı 5 değil mi? Şimdi böyle buradan böyle. Şuradan bir tane eklesek mesela 3 eklesek şuradan. Medyanı kaç olur yine? Şöyle yaparsın mesela. 5 ile 5 toplayıp 2'ye bölersin. Yine medyanı 5 olur. Açıklığımız da değişmez. 9'dan 3 çıkarırsan 6. Demek ki 3 ekleyebilirsin. 3 ekleyebilirsin. Başka? Bu taraftan 9 eklesek olur mu mesela? Ona bakalım. 3, 5, 5, 7, 9, 9. Buradan olmaz görüldüğü gibi. Çünkü açıklığı değişmiyor ama medyanı değişiyor. Bak bu sefer 5 ile 7'yi toplayıp 2'ye bölüyorsun. Medyanı 6 oluyor. Sağ taraftan ekleyemeyiz de sol taraftan ekleyebiliriz. Çünkü şu 5 ile 5 toplayıp 2'ye bölüyorsun. Medyanı değişmiyor o şekilde. Mesela ne ekleyebiliriz? 3, 4 diyebiliriz. Mesela 3, 4. O zaman ne olur? 5, 5, 7, 9. Bak 4'ü eklediğin zaman yine medyanın 5 oluyor. Peki 5 eklesek 3, 5, 5, 7, 9. Yine medyanımız değişmiyor 5 ekleyince. 6 ekleyemeyiz. Demek ki biz buna ne ekleyebilmişiz? 3, 4, 5. Bunların toplamını istiyor bizden. Toplamı da 12 olur. Evet. Doğru yerden gidiyoruz değil mi? Bakalım da. Tamam. Hemen ilk sorumuza bakalım. Ne diyor bize? Bir internet uygulaması kullanıcılarına 5 yıldız üzerinden puanlandırılan bir memnuniyet anketi düzenlemiştir. 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız. Bunlar da alan kişi sayısı 15. Mesela 2 yıldız 15, 3 yıldız veren 10, 4 yıldız veren 25, 5 yıldız veren 35. Ondan sonra ortalamasını görmek ister misiniz diyor bunların diyor. Zafer evet tuşuna basmış. Yani bunların ortalamasını görmek istiyormuş. Katılan kullanıcılarımızın verdiği puanların. Ortalaması kaç yıldız oluyor ona bakacağız. Şimdi o zaman yıldızla bunu çarpacağız. Mesela 15 çarpı 1 yıldız artı 15 çarpı 2 yıldız artı 10 çarpı 3 yıldız, işte 25 çarpı 4 yıldız, 35 çarpı 5 yıldız bölü kişi sayısına bakacağız. 15, 15, 10, 25, 35. Bunun sonucunu bulacağız. 15 ile 1'i çarparsak 15, 30, 30, burası 100, burası da 175 mi oluyordu? 35 ile 5 çarpınca burası da 30. Ondan sonra 30, 40. Burası da 60, 100 yapıyor burası da. 175, 275, 280, 290, 60 daha 350 bölü 100. Bu da buradan kaç oluyor? 3,5. Hani şu sıfırlar gider. 35 10'a bölersen de 3,5 olur. O zaman 3,5 olan cevabımız D şıkkı oluyor. Bir gıda firması piyasaya sunduğu yeni bir kek çeşidi için müşterine 1'den 5'e kadar işte bir anket uyguluyor. Bu ankete katılanların diyor işte verdikleri puanlar burada yazıyor. Medyanı kaçtır diyor. Puanlar oluşturdu. Mesela 5 kişi 1 yazmış. 10 kişi 2. 5 kişi 3 vermiş. 10 kişi 4. 15 kişi 5 vermiş. Şimdi şöyle yapalım. 1'den kaç kişi yazmış? 5. 2'den kaç? 10. 3'ten 5. 4'ten 10 kişi. 15'ten de 5 kişi. Toplam kaç kişi var? Şimdi ona bakalım önce. 15, 25, 30, 40, 45 kişi var. Şimdi 45'i 2'ye bölemezsin değil mi? İşte biraz bu taraftan biraz bu taraftan tam ortadaki sayıyı bulacaksın. Şimdi 45'ten 1 çıkaralım tam ortasındaki sayıyı bulmak için. O da 44. 44'ü 2'ye bölersen 22. Şuradaki sayı 22. Burası ne? 23. sayı. Yani medyan dediğimiz hangisi olacak? 23. sayı olacak. Şimdi buradan 23. sayıyı bulalım. Nerede? 5 burada var. Tamam. 10 daha 15. 5 daha 20. 10 daha 30. Şurada demek ki bak 20'ye 21, 22, 23. Yani 4. Bak 23. sayımızda ne oluyor? 4 oluyor. Medyanımızda kaç oluyor o zaman? 4 oluyor. Bir element sembolünün sol üst köşesine atom numarası diyor. Sol alt köşesine miymiş? Nasıl okumuş? Ha? Sol alt köşesine atom numarası, sol üst köşesine de kütle numarası yazılır. Bir kimya öğretmeni işte şunları yazmış. 53, 21, 56, 23, 55, 24, 59, 23, 56, 26. Sonra bu değerleri ilk bileşen atom numarası, ikinci bileşen kütle numarası olmak üzere bu şekilde yazmış. İşte atom kütle, atom kütle bu şekilde yazmış. Bu ÖSYM buna çok aynısının benzerini sordu arkadaşlar. Sıralı şey mi sormuştu acaba? MSÜ de sormuş olabilir. Sıralı veri grubu biçiminde tahtaya yazıyor. Buna göre kimya öğretmeni hangi elementin verilerini tahttan silerse kalan elementlerin hem atom numaralarının hem de kütle numaralarının medyanı değişmez. Şimdi atom numarasına bakalım.
21, 23, 23, 24, 26. Bunun medyanı kaç? Atom numarasının? 23. Evet. Nereden silerse değişmez medyanı. 26'yı silse medyanı değişmez. Şöyle mesela. Çünkü ne yapar? Kalan 4'ünün medyanı yine 23 olur şu ikisi arasında. 24'ü silse yine medyanı değişmez mesela. Ne olur? 21, 23, 23, 26 olur. Yine bunun medyanı 23 olur. Ama 21'i silerse 23, 23, 24, 26 olur. 23 ile 24'ün yarısı olur medyanı. O yüzden şey yapar. Yani buradan silebileceği 24 ve 26. Tamam. Bu ikisinden birini silebilir. Medyan değişmesin diye. Kütle numaralarına bakalım şimdi. 53, 55, 56, 56, 59. Şimdi buradan da baktığımız zaman bunun medyanı kaç işte? 56 değil mi? Medyan 56 kalması için mesela 59'u silse medyanı direkt değişir. Ama şuradan 53'ü silerse medyanımız yine 56 olur. Veya 55'i silerse yine kalan 3'ün içinde şu 4'lünün içinde medyanımız yine 56 olur. O zaman 53 ve 55'i silebilir buradan da. Görüldüğü gibi hangisi çıktı? Z çıktı. İkisinin de medyanı değişmesin diye. Atom numarası ve kütle numarası. Bir not grubunun başarısı için aritmetik ortalama bakılır. Aritmetik ortalaması büyük olan sınıf daha başarılıdır. Aritmetik ortalama eşitse standart sapması küçük olan grup daha başarılıdır. Söylemiştik ya daha düzenli, dengeli diye. Bir, yani daha öngörülebilir oluyor çünkü ondan dolayı. Mesela bir öğrenci günlük 3 saat ders çalışıyor. Dersin ki bu öğrenci kesin başarılı olacak. Ama bir öğrenci bir gün 1 saat, bir gün 10 saat, 3 gün hiç ders çalışmıyor falan deyince o zaman güvenemiyorsun değil mi? Diyorsun ki yani başarılı olabilir mi acaba? Çünkü düzenli çalışmak daha bir şey sağlıyor insana. Düzenli çalışıyorsa mesela daha bir öngörebiliyorsun ne yapabilir. Diyorsun ki bu düzenli çalışırsa bu şekilde işte bir ayda şu kadar ders çalışır falan gibi. Bir okuldaki 12. sınıf öğrencilerine uygulanan bir tyt matematik deneme sınavındaki her bir sınıfın net ortalamaları ve standart sapmaları aşağıda verilmiştir diyor. Yukarıdaki bilgiye göre bu deneme sınavındaki en başarılı sınıf. Şimdi önce aritmetik ortalaması en yükseğe bakalım. Neyi burada? 35. Bir de şu var 35. Burada standart sapması küçük olan hangisi? Şu. O zaman en başarılı sınıf E'dir.